İnsanları canlı canlı pres makinelerine koydular. On binlerce Suriye'nin öz evladını burada katlettiler. Allahsız, kitapsız, peygambersiz, izansız, merhametsiz ve vicdansız insanlardan Müslüman olmaz. Binlerce kız çocuklarına tecavüz ettiler. Müslümanların kadınlarına tecavüz ettiler. O hapishanenin içerisinde onlarca, yüzlerce, binlerce çocuk doğdu. Babası bile belli değil. Kim yaptı bunları? O İran'ın oraya gönderdiği o Şii milisler yaptılar bunu. Bunlar nereden Müslüman oluyorlar? O sevdiğiniz, o her kelimede dile getirdiğiniz cennetin efendileri olan Hazreti Hasan'ın, Hazreti Hüseyin'in nasıl yüzüne bakacaksınız? Hazreti Ali'nin yüzüne nasıl bakacaksınız? Bu Sednaya hapishanesinin hesabını nasıl vereceksiniz? Adam dün akşam anlatıyor, diyor ki beni götürdüler Sednaya hapishanesine. Bir çocuğa hikaye anlatmamı söylediler. Çekecekler videoya, dünyaya servis edecekler. Hapishanedeki çocuklara pedagoglar eğitim veriyorlar. O yalanı, o tiyatroyu oynayacaklardı. Adam diyor ki çocuğa anlatmaya başladım hikaye. Dedim ki bir gün bir kuş uçtu. Çocuğun bana verdiği cevap, amca kuş ne demek? Ağacın, ırmağın ne olduğunu bilmeyen çocuğa sen hangi hikayeyi anlatacaksın? 30 yıl, 40 yıl boyunca sadece kendileri gibi inanmadığı için, kendileri gibi düşünmediği için, kendilerine destek vermediği için Suriye'nin öz evlatlarını bu Sednaya tarzı hapishanelere topladılar. Mazen Hamadi diye bir çocuk 2011'deki eylemlere katıldı diye gözaltına alındı. Hapishaneden çıkınca, kurtulunca hemen Hollanda'ya kaçtı. Sığınma talep etti. Ardından buna dediler ki 2020'de Ümit Özdağ denen o merhametsiz, vizyonsuz da diyordu ya, Esed af ilan etti. Gidin memleketinize. İşte bunu öyle kandırdılar bu çocuğu. Ve o çocuğun şimdi Sednaya hapishanesinde cesedi bulundu. İşkenceyle öldürülmüş. Şeytan Sednaya hapishanesine girse bu nedir diyeceği, hayret edeceği manzaralarla karşılaştık. Halen daha utanmıyor bu ülkede bu zalimlikleri yapan, bu faşistlikleri yapan, babanın oğlu olsa inkar eder adam. Halen daha bizim ülkemizdeki 3-5 tane zibidi kendini milli görüşçü diye tanıtan tipler bu Baz rejimini 60 yıldır orada ayakta tutan İran rejimini destekliyorlar. Ondan sonra da geçmiş karşıma Tayyip Erdoğan gömleği değiştirmiş. Siz ruhunuzu, gönlünüzü, ömrünüzü, fikrinizi, imanınızı, her şeyinizi değiştirdiniz. Tayyip Erdoğan sadece gömlek değiştirmekle kaldı.